Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde Kirchhoff kurallarını işleyeceğiz. İlk önce kısaca bir teorisini anlatalım. Burada temelde iki tane şey var Kirchhoff'un e, önermesi. Birincisi şey, giren akımlar çıkan akımlara eşittir. Yani buradan ben I bir akımını verdim. Ben sonra yine buradan I bir akımını elde edeceğim. Burada ne olacak? Pardon, I geldi, I gidecek. Burada bir I birimiz var, R bire karşılık veren. Burada I ikimiz var, I üçümüz var. Bunlar en sonunda ne olacak? Geldiğinde tekrar I bir diye gidecek. Birincisi bu. İkincisi ise şu. Şimdi bir tane yön seçtik. Bu yönde mesela saat yönünde hareket edelim. Saat yönünde hareket ediyoruz. Biz V potansiyeliyle başlıyorsak bu gerilim daha sonra düşecek, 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 sıfır olacak. Yani ben V ile başlıyorsam buradan V kadar potansiyel harcamam gerekiyor. Buradaki direnç olur, kapasitör olur. Bunların üstünden, yani enerjimi harcayabileceğim şeylerin üstünden kablo da olabilir. V kadar potansiyeli harcıyorum. İkinci önermesi de bu Kirchhoff'un. Şimdi deneyimize geçelim. Evet arkadaşlar, burada föyümüzde gösterildiği şekilde deney düzenimizi hazırladık. Yerleştirdik dirençlerimizi. Burada şimdi tek tek dirençlerimizi devreden söküp ölçelim. İlk önce şu direncimizi, bu R bir. Pardon, bu R iki direncimiz. Daha ilk önce R bir ile başlayalım. Hiç karıştırmayalım. Şu R birimiz. Bunu bir ölçelim. Şöyle takalım buraya. Multimetremizi ohm'a getirelim. Şöyle. Şimdi ilkini ölçelim. Kaç çıkacak? bir virgül sıfır altı kilo, sıfır beş kilo, bir virgül sıfır beş kilo ilkini ölçtük. Şimdi bunu yerine takalım. R ikimize bakalım. Kaç görünüyor ekranda? sıfır virgül dokuz yüz seksen üç kilo ohm. sıfır virgül dokuz yüz seksen üç kilo ohm. Onu da not edelim. Şimdi R üçümüzü çıkaralım. Bunu ölçelim. iki virgül iki yüz yirmi altı kilo ohm. Ekranda göründüğü üzere iki virgül iki yüz yirmi altı kilo ohm. Bunu da not edelim. Şimdi bu direncimizi de yerine takalım.
Şimdi burada arkadaşlar devre kurulu halde. Burada R eşi ölçmeye çalışacağız. Onun için şu ikisini çıkaracağım. Daha sonra ne yapacağım? Buradan gelen direnci buradan nereye bağlayacağım? Bu siyah olan tarafa. Ekrana bakalım. bir nokta altı yüz seksen sekiz kilo ohm okuyoruz. Ondan not alalım. bir nokta altı yüz seksen sekiz kilo ohm. R eşimizi de ölçtük. Şimdi devreyi ayarlıyoruz yeniden. Bir sonrakinde ne istediğine bakıyoruz. beş ila on arasındaki bir voltaj değerine getirmemizi istiyor. Açalım ilk önce deney düzeneğimizi. Kaç seçelim? sekize getirelim. Yine. sekize getirdik. Şimdi voltaj ölçeceğiz. Onun için voltaj kısmına getirdik. İlk önce bizden istediği ne? Normal ana voltaj, yani artıdan eksiye olan. Ona bakıyoruz. sıfır virgül yedi yüz yetmiş volt. Pardon, yedi yüz, yedi virgül yetmiş volt. yedi virgül yetmiş volt. Not alalım. Şimdi daha sonra V bir istiyor. V bir voltajı. Şu R bir direnci. O zaman ne olacak? Ona paralel bağlarsak şöyle direncin üstünden dört virgül elli dokuz volt. dört virgül elli dokuz volt not alalım V birimiz. Daha sonra V ikiye geçelim. üç virgül yüz on dört volt. V ikimiz üç virgül yüz on dört. V üçümüze geliyoruz. O da üç virgül yüz on dört. Dikkat edin, zaten V bir ile V iki birbirine, pardon V iki ile V üç birbirine paralel olduğu için aynı değeri bulmamız gerekiyordu. Şimdi akımı ölçelim. Akımı ölçerken ne yapacağız? Kablo çıkaracağız arkadaşlar. Onu unutmayın. Şimdi şuna dikkat edin. Akım buradan kırmızı koldan gelmiş. R bir direncinin üstünden geçiyor buradan. Daha sonra dikkat edin. Ayrılıyor buradan. Akım ayrılıyor R iki ve R üç direncine. Sonra buradan birleşip siyahın üstünden devreyi tamamlıyor. Buna göre bizim I akımımız hangisi olacak? Ana kol akımımız şu. Şu kırmızı kablo ya da siyah kablo da olabilir. Bu giren, bu çıkan kısmı. Biz girenden devam edelim. Kirchhoff'un kuralına uyalım. Girenden başlayalım. Kabloyu çıkardık. Tabii ilk önce şunu miliamper kısmına takalım. Multimetreyi de miliampere getirelim.
Şimdi ölçümümüzü yapalım. Akım geldi devreden. Buraya geldi. dört virgül elli altı miliamper görünüyor ekranda. dört virgül elli altı miliamperimiz geldi. Şimdi kablomuzu takıyoruz. Çıkardığımız. Şimdi neyi ölçmek istiyorum? I ile I bir aynı. Onun için I biri tekrar ölçmemize gerek yok. Bu hem I hem I bir. Şimdi I ikiyi ölçelim. I iki için ne yapacağız? I ikinin üstünden geçeni ölçmemiz için I ikiye giden ya da I ikiden çıkan bir kablo lazım. Biz I ikiye giden kabloyu alalım. I ikiden çıkan yok. Burada I ikiye giren, yani I iki R iki direncine gelen kablo bize I ikiyi verecek. Onu ölçüyoruz. üç virgül on yedi miliamper. üç virgül on yedi ekranda görünüyor. Eksi var. Ancak o kabloların yerini değiştirirseniz artı olur. Sadece akımın yönünü gösteriyor o. üç virgül on altı miliamper. Şimdi bu kabloyu yerine takalım. Daha sonra neyi ölçeceğiz? I üç akımını ölçelim. I üç kablosunu çıkardık. Burası da şöyle akımın yönünü artı diye ayarlayalım. sıfır nokta, pardon, bir nokta kırk miliamper. bir nokta kırk miliamper. Bundan not alalım. Şimdi I bir, I iki, I üçümüzü de ölçtük. Bundan sonraki hesaplar arkadaşlar size ait. Onları... Evet arkadaşlar, deneyde aldığımız verileri buraya yazdık. R değerleri, voltaj değerleri ve akım değerleri. Bundan sonraki hesaplarınızı raporunuzda yapacaksınız. İyi günler.